Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, dokuz winimizi aldık hiç kasmadan. Sonra şurada üç tane pick var. Şu sezon ilerlemesi. Şunlar da yine sezon görevlerinden çıkıyor. Futties kartları. Şöyle üçgen yıldızı yapalım. Park Ji-sung'umuzu alalım. Bedava dağıtıyorlar zaten. Coman, o. Kluivert da bir öncekindeydi. Baya bedavaya dağıtıyorlar. seksen dört seksen beş satılabilir olduğu için buradan zaten çok büyük bir şey beklemiyorum. Bak yani konuşmamızın cezasını verdi Rabbim. Bedava dağıtıyorlar dedik. Sonra seksen dörtler seksen beşler verdi sırayla. Şunu şöyle açalım. We let the sunshine, let the sunshine in. Olsun be. Gullit Gullit'tir be. iki yüz K bile etmiyor ama Gullit Gullit'tir. Basarız güzel bir Evo. Sonra şey yaparız. Çıkartırız. Vallahi Gullit geldi. Gerçekten Gullit geldi. Bakalım. Şimdi bunlardan ne çıkacak? Coman. <laughs> Biraz önce demiştim Coman ya da Park Ji-sung çıkıyor diye ikisi birden teşrif ettiler. Şöyle bakalım diğerinden ne gelecek. Yine büyük ihtimalle Park Ji-sung'la Coman'ı göreceğiz. Flint de olağan şüphelilerden birisiydi. Ya bedava E A Sports ne verebilir? Yani düşünün, ne verebilir ki? Evet, şimdi bunlar önemli. Buradan artık bir tane küçük güzel tatlış bir şey bekliyorum. Marco Reus severim. Para etmiyor, bir şey yapmıyor ama olsun, severim. Olmadı. Güldürmedi. Reus'umuzu alalım. Kenan Yıldız'ımızı alalım. Böylece dokuz win'in getirisi bunlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gullit iyi oldu. iki yüz K iki yüz K'dır. Yani para vermeden iki yüz K'lık bir topçumuz oldu. Bir de Gullit. Yani M D O'ya çekeriz büyük ihtimalle. Defansif mefansif bakarız. Şimdi şöyle hızlıca diğer paketleri açayım. Bakalım neler gelecek. Ee, güzel şeyler geldiği zaman zaten montajlayacağım biliyorsunuz. Şöyle hızlanalım birazcık. Olan o zannettim bir anda. Team of the Year. Hadi be Mbappe be. Hadi be Mbappe be. Verirsin be. Valverde bana bir Mbappe getir. Takım arkadaşını getir hadi.
Emiliano Martinez. Son. Son. Şöyle şunu açalım. Futties galiba. O kadar pembe etkinlik var ki artık gerçekten şaşırıyorum bazen kimin geldiğini. Zaha'nın yanında kim bu? Flint. Flint sarışın gibi görünüyor. Burada esmer gibi, kumral gibi çıkıyor. O da bir garip. Şu seksen iki Plus'ı açalım. Yine korkutucu bir şey geldi. <laughs> Bu nedir abi ya? Şu siyah neden çıkıyor? İlk siyah çıktığında Semenyo mu ne gelmişti? Manyan. Arkası Donnarumma. Çok korkutucu ha. Yani gerçekten birden kapkara ekran. Açalım. Futties ikinci takımı açalım. Bakalım Futties ikinci takımdan kim gelecek? Kısa boylu, Koreli, tabii ki Heung-min Son. <laughs> İlk Heung-min Son geldi. Park Park Ji-sung'u herhalde on kere çıkardım. Herhalde. Yani çok abartmadan söylüyorum. on, on tane falan çekmişimdir. Şunu açalım. seksen altı Ultimates. Tots da var. Ee, tamam. Evander miydi? Vander miydi? Neydi? Bir şeydi. Bir an dedim Brezilya falan kim olabilir? Yok. Hadi bakalım. üç tane premium şekil değiştiren ve futties. üç tane topçu gelecek. Premium şekil değiştiren çıktı. Önünde arkasında bir şey gelecek mi acaba? Svensson galiba. Şunu da herhalde şu premium'dan yani kaç kere çektim onu da hatırlamıyorum. Hep aynı futbolcuları görmek. Ha, Sams'miş. Gerçi o da aynısı. O da bir farklı değil. Royce. Biraz önce geldim be Royce. Marco'cum seni çok severim de yani biraz önce aldık zaten seni ya. Vlahovic. Ya şu ikili gerçekten geldi biraz önce. Şöyle devam edelim. Player pick'imizi yaptık. Bakalım Futties'den ne gelecek? Şekil değiştiren Road to the Final ve Futties takım bir. Road to the Final gelen, yani gelmesi çok zor paketler. Bu arada picklerden de çok zor çıkıyor. Bir tane Road to the Final çıkardık Bissouma. Büyük ihtimalle Bissouma'yı alacağız. Bissouma'dan daha iyisi çıkarsa şaşırırım. Diallo'yu almam büyük ihtimalle. Hayda. Çok az geliyor dedik. Gerçekten Bentancur büyük ihtimalle. Ama merak ettim. Fiyatları ne kadar? Bentancur bir tık daha iyi. Bir de trade'leri daha iyi. Tiki taka var. Ee, şey var.
Ee, neydi arkadaşın adı? Sezgili var. Tiki taka var. Baskıya dayanıklılık var. Buna güzel bir Evo'yla, e, bir iki böyle e, güzel trade'le, oyun tarzıyla iş yapar. Şunu alalım. E, gerçekten şu Temmuz'un on sekizinde çekilir dert değil. üç tane şundan yaptım ama burnumdan geldi. Oyundan atmalar, yavaşlıklar gerçekten gerçekten. <laughs> Buraya kadar izlediyseniz vallahi bir alırım like'ınızı, aboneliğinizi özellikle yeni oyun öncesinde. Vanegas, Birstein. En çöpler. Oo, oo, kamu spotuna başladık yine. Yine neden yapılmaması gerekiyor adlı Carpenter'ı alalım da yani hiçbir <laughs> işe yaramayan Carpenter'ı alalım. Yani en tırt, harbiden en tırt, en çok gelen, en çok çıkanlar durmadan tekrar çıkıyor. Hiçbir değeri olmayan kartlar. Karçeva yine biraz daha az yani çıkma oranı. Evet, şundan beklentim olan şu aslında. Bundan bir ihtimal şekil değiştiren Road to the Final ve Futties bir var. Onun için bu daha önemli. Günde bir tane yapılıyormuş. Murillo, Ayoze Perez, Elanga. Yani ratingten dolayı aslında şu da fena durmuyordu. Oynatmayacağım. Onun için boş ver. Plus'tan üç tane, seksen dört Plus'tan da yedi tane e, yapılmış. Günlük bu kadar limiti var. Bunları bir açalım. İlkinden Futties'imizi aldık galiba. Yanlış görmüyorsam Futties. Ee, bir de bundan bir önce öylesine bir tane paket vardı. Onu açayım dedim. Ne çıktı onu da size göstereceğim. Harry Maguire, arkasında Kanu. Güzel Kanu. doksan yedi reytingli Kanu. Yeni oyunculardan. Yeni takımdan. Flint. Böyle gittik gittik. Bir bakayım dedim. Bir baktım. Eusebio. Eusebio gelmiş yani. <sighs> İlk çıktığı zaman neler diyorduk. Şimdi altmış K falan. Baktım. Oyunda şu an yeni kartlar dışında hiçbir şey e, para etmiyor diyebilirim yani. Bunu da geçelim. Bu arada Son'un doksan ikilik kartı, Vinicius Junior'ın doksan üçlük kartı falan gibi şeyler de çıkardım. E, yaptım. E, zaten izlediyseniz ona da bakarsınız. Team of the Season.
Son. Heung-min Son. Değil. Ha, Park Ji-sung. Lan önde, Futties önden mi gösteriyor? Arkası vay, Asya kardeşliği Tanaka ile Park Ji-sung geldi. Tot. Sağ bek, İspanyol, Carvajal. Normal Gold Car- Carvajal büyük ihtimalle. Aynen Gold'tur. Team of the Season'da Stein. Bir tane Tots. Beckenbauer geldi. Ama para etmiyordur. Ya. Abi elli üç K. Beckenbauer elli üç K ya. Vay arkadaş ya. Franz Beckenbauer. Evo'ya atarız bunu ya. Dur dur. Bunun güzel bir Evo'su gelince bir şey yaparım ben buna. Bundan iş çıkar. Franz Beckenbauer geldi. Görüyorsunuz şu an Futties, ikonlar, Ronaldinho'lar, R nine'lar, Mbappe'ler, Messi'ler dışında para etmiyor. Para seksen dördü açtık. Futties. Bir Futties geldi. Santrafor, Norveç, Erling Haaland. Hangi kartı? Tots kartı mı? Normal Gold kartı mı? Hangi kartı? Ha, Winter White kart. Vay, pembe pembe. Vinicius Junior geldi. Bunu unutmuştum. Bunu unutmuştum. En pahalılarından birisidir büyük ihtimalle. Gelebilecek herhalde ilk üç, ilk beşteki topçulardan birisi geldi. Yes, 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 yes. Temmuz'da da milyonluk kart açmadık demeyiz artık. Vallahi Vinicius Junior geldi. Süper, süper kart. Yani benim beklentim açıkçası o seksen beş plus çarpı otuzdu ama bundan geldi. Günlük bunları yapacağız abi. Yapmama şansımız yok çünkü hayvan gibi güzel paketler veriyor. Çok iyi şeyler var paketlerde. Team of the Year Mbappe falan var. Tots. Sağ açık Almanya. Sane. Sane'nin hangi kartı? Ha, Gnabry. Sane değil pardon. Stein yine. Hemen geçelim. Vinicius Junior geldi ya. Vini J geldi. Evet, iki tane player pick yaptık. Gerisinde artık bakarız. Kervan yolda düzülür deyip. Şöyle bir tanesini hızlı açacağım.
Arda Güler. Arda Arda Arda. İkon. <laughs> Geleceğin ikonu. Hiç Rüdiger Müdiger uğraşamam. Arda ne kadar? elli altmış K'sı var mı? Yani yetmiş seksen K'sı varmış. Güzel güzel. Arda'nın kartını da zaten bir al, alıp belki bir denemek istiyordum. Güzel oldu. Rodeni, Sels, Thuram, Kunde. Kunde'yi de bayağı... Kunde'nin tüm kartlarını çıkarmış olabilirim. Thuram'ı alalım. Gelen, izleyen, destek olan herkese teşekkürler. De hala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Overdosed on love and I flatline. You don't look at me the same when I touch.